Vahşi kapitalizm ortamında her gün çıkış yolu arayanlardansanız ben Sezgin Cesur, doğru kanaldasınız. Bugünkü videomuzda çiğ köfteci dükkanı açma fikrini değerlendireceğiz. Bu konu hakkında konuşurken yine birebir çiğ köfteci dükkanıyla bağlantılı olan sermaye, konum, dijital satış, esnaflık ve doğru firmanın bayiliğini alma başlıkları altında çiğ köfteci dükkanını değerlendireceğiz. Öncelikle her şeyin başı sermaye arkadaşlar. Şu an hala internette beş bin lira sermaye ile gibi çiğ köftecilik bayiliği reklamı veren reklamlar görüyorum. Muhtemelen doğru değil. Şu an beş bin liraya bir çiğ köfteci bayiliği almanız mümkün olmasa da on beş yirmi bin lira gibi rakamlara şu an Google'da küçük aramalar yaparak bayilik veren firmaları bulabilirsiniz. yirmi bin lira sadece bayiliğe para ayırmanız gerekiyor. Bayilik hakkını aldıktan sonra yine dükkanın peşin kirası, emlakçı parası, depozitosu, tadilatı gibi e, masraflar için de bir o kadar para ayırmanız lazım. Bir on bin lira da stok sermayeniz olursa elli bin lira gibi bir rakama, elli bin lira gibi bir sermaye bu işe hemen birkaç hafta içerisinde başlayabilir, dükkanınızı açabilirsiniz. Ama başarılı olmak için ilk önce konumunuzu doğru seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Düz ayak, girişi düz olan, merdivensiz aşağı veya yukarı olmayan dükkanlar seçerseniz çiğ köfteciler için olmazsa olmazlardan. Çünkü çiğ köfte kültürü artık lavaşa pratik, hızlı atıştırmalık ürün olarak, bir fast food ürünü olarak yerleşti. Ve iş yapan çiğ köfteciler bu sebepten dolayı iş yapıyorlar. Kar marjına değinmek istiyorum. yüzde bine varan kar marjı var çiğ köftecilikte. Çiğ köfte size kiloyla geliyor. Satış e, bazınızda e, kilo ne kadar kilo sattığınızda kar marjını hesaplayabiliyorsunuz. Marulunuz, domatesiniz, lavaşınız bunlar da size ait oluyor. Çiğ köftenin haricinde bunları da kendi cebinizdeki e, paralarla başka yerlerden tedarik ediyorsunuz. Kar marjınız yüzde üç yüzden aşağıya inme şansı olmuyor. Kar marjınızı düşüren satışlarda şunlar oluyor arkadaşlar. En yüksek kar marjlı ürün satışı lavaşa dürüm yapıp satıldığı zaman burada yüzde altı yüz, yedi yüz, sekiz yüzlere kadar kar marjınız e, çıkabiliyor. Ama toptan bir kilo, yarım kilo paket yapıp evlere gönderdiğiniz veya e, alıp eve götürmek isteyen müşterilerde kar marjınız yüzde üç yüzlere, dört yüzlere düşebiliyor. Sonuç olarak kar marjı çok yüksek bir iş. Dolayısıyla bu da yatırımcıları ve iş kurma fikrinde olan girişimcileri çekiyor. Nitekim günümüzde bakkal, tekel büfe, market ve telefoncudan sonra en yoğun, rekabeti en yüksek olan beşinci sektör olarak çiğ köfteciliği size sayabilirim. Özellikle son zamanlarda, son beş yılda kurumsal imajlı çiğ köfte firmalarının uygun fiyatlara bayilik vermesiyle çiğ köfte sektörü, çiğ köfte dükkancılığı bu beşinci sıraya yerleşti. Doğru konumu seçmekteki kriterlerden bir tanesi de bu arkadaşlar. Çevrenizde rakip firmalardan birinin size çok yakın olmamasına çok çok dikkat etmek zorundasınız. Çünkü piyasada her ürünün bir tüketim yüzdesi vardır ve o tüketimden dönen bir para hacmi vardır. Dolayısıyla siz size yakın bir çiğ köftecinin yakınına dükkan açarsanız o bölgede çiğ köfteye harcanan e, para hacmi ikiye bölünecek. O sizden eski olduğu için belki de yüzde altmış altısını o hacmin o kapacak, size yüzde otuz üç kalacak. Dolayısıyla yakın bölgenizde çiğ köfteci e, olmayıp rekabete girmek zorunda olmadığınız bir bölgede dükkanı seçerseniz maça başlarken bir sıfır önde başlamış olursunuz. Konum ve sermayeyi anlattık arkadaşlar. Sıra dijital satışa geldi. Artık günümüzde bu sadece çiğ köftecilere özel değil. Gıda işi yapacak olan herkes, çorba satacağım diyen bir birey bile, bir girişimci bile dijital satışa yatkın olmak zorunda. Peki dijital satış nedir? Hepinizin bildiği gibi Yemek Sepeti gibi aracı satış platformlarıdır. Eğer senin e, düşünce tarzın, senin ticaret yapış tarzın dijital sisteme uygun değilse ve bu sisteme karşı bakıyorsan, ayak uydurabileceğini düşünmüyorsan gıda sektöründe çok da başarılı olamayacaksın. Bunu işin başında peşin peşin konuşalım. Çünkü artık her şarta göre gard almak zorundayız. Kapitalist sistem bizi bir boks ringinde dövüşmeye zorluyor. Yarın on beş gün kapanma var dediklerinde buna anında ayak uydurabilirsin. Zaten bu kapanmalardan sonra artık kapanma olmasına da gerek yok. İnsanlar yavaş yavaş internet üzerinden e, bakkalından iki ekmeği bile sipariş vermeye başladı ve arz talep doğrultusunda işletmeler de bu şekilde hizmet veriş şekillerini değiştirmeye başladı. Dolayısıyla sen de bu sektöre gireceksen, ben de varım diyeceksen, bu pastadan bir dilim de sen istiyorsan daha işin en başında bu sisteme ayak uydurabilecek misin? Bunu kendini sorgula. Tüm aracılık hizmeti yapan firmalara, Yemek Sepeti gibi e, üye olmak zorundasın. Sen dükkanında müşterini beklerken bir yandan da laptopundan, bilgisayarından, cep telefonundan gelecek olan siparişleri takip etmek zorundasın ve yine bunları e, iletebileceğin bir paket servisçi kendi bünyende veya anlaşmalı paketçiler var artık. E, sadece sizin elemanınız değil, sizinle anlaşmayı yapıyor. Sipariş geldiği zaman siz onu arıyorsunuz. E, moto taksi, paket taksi gibi adlandırabiliriz bunları da. Bu şekilde sizinle çalışabilecek paket servisçilerle de bağlantınızın olması lazım. Dijital satış hakkında da çiğ köftecilikle bağlantılı olarak birkaç cümle kurduktan sonra gelelim bu işin esnaflık boyutuna. Arkadaşlar artık günümüzde her ürün her yerde var. Almak istediğiniz, ihtiyacınız olan ürünü sadece bir yerden almak zorunda değilsiniz artık. İmkanlarımız çok yüksek. Az önce de bahsettiğimiz gibi illaki somut olarak bir dükkana bile girmek zorunda değiliz. Telefonumuzdan bile biz bize lazım olan ürünü tedarik edebiliyoruz. Dolayısıyla insanlar sizi tercih ederken az önce bir örnek daha verdim. Artık çok fazla çiğ köfteci dükkanı var. Eskiden olsa bir çiğ köfte canınız istediğinde bir çiğ köftecinin önünden geçerken altı yedi yıl önce canınız istiyorsa o esnafı sevip sevmemeniz, işletmecinin ne kadar esnaf olması sizin için bir kriter değildi. Ne yapıyordunuz? Yani hiç düşünmeden alışverişini yapıyordunuz. Artık müşteri çok hassas, dikkatli ve bilinçli arkadaşlar. Dolayısıyla o an oradan almayıp on dakika daha yürür, yolunun üzerindeki yürüme mesafesinde en az birkaç tane daha çiğ köfteci bulabileceğini bilir. Dolayısıyla insanlar e, size eksi puan verirlerse işletmenize girmek zorunda değiller. Yürüyüş güzergahlarındaki e, yolda daha başka çiğ köftecilerin olacağını da tahmin ediyorlar. Hep önemliydi ama artık günümüzde esnaf olmak, kusursuza yakın, mükemmelliyetçiliğe yakın esnaf olmak çok daha önem kazandı. Eğer kendinizde bu esnaf profilini göremiyorsanız yine bu işlere bulaşmamanız sizin adınıza faydalı olacak. Son olarak doğru firma bayiliği alma konusunda size birkaç öneride bulunmak istiyorum. Bu işe girerken illaki bir firma bayiliği alarak girmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Çiğ köftenizi kendiniz dükkanınızda veya evinizde yapıp kendi üretiminiz olan çiğ köfteyi de satabilirsiniz. Evet, elinizin lezzetine güveniyorsunuzdur, mutfağınıza güveniyorsunuzdur ve gerçekten de çoğu bilinen kurumsal imajlı çiğ köfte firmasından çok daha lezzetli bir ürün çıkartabilirsiniz. Ama şöyle bir şey var. Artık günümüzde ticarette işi yapan ürünün kalitesi değil, ürünün üzerindeki yazan marka. Dolayısıyla ben size e, bilinen markaların bayiliğini alarak bu işe girmeyi tavsiye ediyorum. Kendi markanızı oluşturmaya çalışırsanız e, biraz daha zorlanacaksınız. Biraz daha büyük sermayeye ihtiyaç duyacaksınız.
Nitekim maliyetler de çok değişmiyor. Bayilik, e, firma bayiliğinden gelen çiğ köftenin fiyatıyla sizin kendi imkanlarınızla yaptığınız çiğ köftenin e, arasında maliyet farkı çok büyük, uçurum bir şekilde çıkmıyor. Dolayısıyla hem zaman tasarrufu kazanırsınız bayilik alıp çiğ köfteciliğe girdiğinizde, hem de e, bir nevi prestijle başlamış olursunuz. Hiç bilinmeyen bir marka, bir bilinmeyen bir isim yerine en azından piyasada bilinen bir markayla işletmenizi açmış olursunuz. Tabii ki bu markalar arasında da doğru seçimi yapmak lazım. E, asıl buna değinmemin nedeni bu. E, hangi marka doğru marka sizin adınıza, bunu anlayabilmek için e, mevcut olan bayilikleri bölgenizde, şehrinizde gezin, alışveriş yapın, gözlemleyin. Ona göre üç beş bayi gezdikten sonra şu an hemen hemen hepsi bayilik veriyor. İrtibata geçip e, ayrıntıları, şartları konuşabilirsiniz. Tüm her şey hazır olduktan sonra işler yine istediğiniz gibi gitmeyebilir. Sabır, istikrar ticarette başarıyı getirir. Bunu aklınızda tutarsanız bir süre sonra ivmenin tersine döndüğünü, sabrınızın ve istikrarının size başarıyı getirdiğini görürsünüz. Ben Sezgin Cesur, görüşürüz. Başka meslek ve iş videolarıyla tekrar karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın.